Herkese merhaba. Bugün size çok kolay, uygun fiyatlı, hatta çok uygun fiyatlı bronz, ıslak görünümlü bir makyaj yaptım. Umarım beğenirsiniz. O zaman vakit kaybetmeden hemen makyajımıza geçelim. Makyaja başlamadan önce ben zaten fondötenimi ve kapatıcımı sürdüm. Onlar da bu şekilde. Bu arada tüm bilgileri aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi önce kaşlarımı düzeltiyorum. Tek bir ürün kullanacağım pratik olması açısından. Bunu bayağıdır kullanmıyordum. Ama saçlarımı boyatınca yine saç rengim de oldu. Şimdi XP'nin Nudes 2 paletindeki mat rengi aldım. Büyük bir karıştırma fırçasıyla önce bir baz uyguluyorum diyebilirim. Bu soğuk renklerde bir baz olacak. Daha sonra bronz rengi alıyorum. Bronz renkle dış köşeye olacak şekilde yine crease bölgeme, yani katlanma bölgeme de uyguluyorum. Ama özellikle dış köşede tutmaya çalışıyorum bu rengi. Daha sonra buradaki yeşilimsi, bronzumsu bir renk var. Onu alıyorum ve bir eyeliner, dağılmış bir eyeliner gibi kullanıyorum bunu. Biraz daha derinlik katıyorum bu renkle. Daha sonra sondan ikinci rengi alıyorum. Koyu kahve. Yine ışıltılı bir renk. Bunu da dış köşelere üçgen şeklinde uyguluyorum. Ve tabii ki dağıtıyorum. Şimdi yine ilk kullandığım bronz rengimi alıyorum ve gözaltıma uyguluyorum. Son olarak buradaki ışıltılı vanilya rengini alıyorum. Ve kendi aparatıyla, tabii ki aparat temizdi, onunla uyguluyorum. Bu arada bu iş için çok güzel oldu bu aparat. Şimdi pofuduk fırçamla son kez bir karıştırıyorum ve bitti. XP'nin kontür paletini alıyorum. Bu ışıltılı bir kontür paleti. Yani aslında kontür için değil, biraz daha bronzer için kullanılabilecek bir rengi var. O yüzden bunu biraz bronzer gibi kullandım. Biraz allık bronzer arası bir şey oldu hatta. Önce bunu kullanıyorum. Normal bronzer uygular gibi kullanıyorum. Daha sonra Süngerimle, fondöteni uyguladığım süngerimle üzerinden geçiyorum. Böylece daha doğal bir ifade oluyor. O turunculuk gidiyor. Şimdi aydınlatıcı rengini kullanıyorum. Çok fazla şimdi dediğimin farkındayım. <laughs> Özür dilerim bunun için ama öyle çıkıyor. Normal aydınlattığım yerlere aydınlatıyorum. Dudak üstü daha ıslak bir görünüm olması için biraz daha fazla kullanacağım aydınlatıcıyı. Maskaramı uyguluyorum tabii ki. Uygun fiyatlı olması açısından bunu kullandım ama favorilerim videosu yapmak istiyorum. Orada favori maskaramı da size göstereceğim. Uygun fiyatlı değil, o yüzden onu kullanamadım. Şimdi son olarak biraz daha aydınlatıcı uyguluyorum. Çene ve kaş üstüme. Dudak kalemi olarak yine XP'nin bu mercan rengi gibi dudak kalemi var. Aslında ben set şeklinde almıştım. İsimleri yok, o yüzden numaraları da yok. Mercan gibi bir renk. Bu sanırım Golden Rose'un 16 numarası. Klasik mat rujlarından. Altta yazacağım. Ve son olarak altın rengini alıyorum paletteki. Ve rujun üstüne hafifçe uyguluyorum.
Makyajım bitti. Nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi çok uygun fiyatlara da güzel makyajlar yapılabiliyor. Yeter ki siz isteyin, yeter ki birazcık pratik yapın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.